Almanya'da 2010 yılında otomobil satışlarında rekor seviyede düşüş yaşandığı açıklandı. Bu düşüşün sebebi ise hurda primi uygulamasıyla birçok kişinin otomobilini yenilemesi. Federal Motorlu Araçlar Dairesi 2010 yılında 2,92 milyon yeni aracın trafiğe çıktığını açıkladı. Ekonomiyi kurtarmak gerekçesiyle 2009 yılında uygulanan hurda araç primiyle ekonomik durgunluğa rağmen fırlayan otomobil satışları 2010 yılında %23,4 oranında geriledi. Bu rakamla iki Almanya'nın birleşmesinden sonra en düşük düzeyde otomobil satışı 2010 yılında gerçekleşmiş oldu. Polonya'da yapılan yılın en iyi internasyonel politikacıları araştırmasında Almanya Başbakanı Angela Merkel ilk sıraya yerleşti. %12 oy oranıyla birinci sırada yer alan Merkel'i %9 oy alan Amerikan Başkanı Barack Obama takip etti. Eşit oy alan Rus liderler Vladimir Putin ve Dimitri Medvedev ise %2 oy oranıyla Polonya'da yılın en iyi politikacıları listesinde 4. sırayı paylaştı. Bir önceki yıl aynı ankette Başbakan Merkel birinciliği Barack Obama'ya kaptırmıştı. Anketten çıkan sonuç Almanya ve Polonya bağlantılarının çok iyi olduğunun bilinmesinden dolayı şaşırtıcı olmadı. Yunanistan ülkeye kaçak yollardan giren mültecileri barındırmak için yüzer hapishaneler yapmayı düşündüğünü duyurdu. Atina Haber Ajansı ANA'nın haberine göre Yunanistan Kamu Düzeni Bakanı Christos Papuçis, yüzer hapishanelerin yasa dışı göçü durdurmak üzere alınacak yeni önlemler çerçevesinde gündeme geldiğini bildirdi. Papucis, Türk-Yunan sınırına çekilecek duvara ek olarak yasa dışı mülteci akışını kesmek ve mültecileri barındırmak üzere yüzer hapishanelerle beraber eski askeri tesislerin kullanılmasının planlandığını kaydetti. İtalya'da 1 Ocak'tan itibaren biyolojik olarak doğada erimeyen poşet üretimi ve satılması yasaklanırken stokların eritilebilmesi için süre tanındı. Doğada 15 ile 1000 yıl arasında bozulmadan kalabilen plastik poşetlerin kullanımına son veren uygulamaya geçildi. İtalya'daki mağaza zincirleri yasak üzerine biyolojik olarak çözünür maddeden yapılmış poşet ya da kese kağıtlarını kullanmaya başladı. Mağazaların ellerindeki plastik poşet stoğunu eritebilmeleri için süre tanınırken esnafın müşterilerine para talep etmeden yasaklı poşetten verebileceği belirtildi.